Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Mimoza Elezi. Benim ders videolarımı takip eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Umarım benim hazırlamakta olduğum ve hazırlamış olduğum Arnavutça, Türkçe ders programlarım size bir nevi de olsa yardımcı olur ve bu dili öğrenmeniz için azıcık da olsa bile destekte bulunmuş oluyorum. Bugün sizler için kısa bir ders hazırlayacağım ve kısa bir ders paylaşacağım. Dersin içerisinde resimler yer alacak ve resimlerin de yanında isimleri yazılacak. Ne olduysa, ama bugün işte yaz zamanı geliyor. Biraz işte beslenmemiz gerekiyor. Güzel güzel meyveler yememiz gerekiyor. Bugün Arnavutça Türkçe meyve isimlerini öğrenelim mi? Hem Arnavutça Türkçe olarak yazılacak, hem sesli olarak onları telaffuz edeceğim. Telaffuzla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız eğer birinci ve ikinci ders programlarıma bakın. Çünkü orada bazı harflerinin, Türkçe'de olmayan harflerin okunuşu ve telaffuzunu ben bayağı bir vurguladım. Hani orada takıldığınız zaman bazı harfler de oraya bir gidin. Orada zaten 7-8 tane harf var. Çok fazla da harf yok. O harfleri bir kağıda yazın ve okuduğunuz zaman aklınızda kalsın. Çünkü bu harflerin telaffuzlarla ilgili baya baya bir ilk programlarda bir vurgular yaptım. Baya bir anlatım yaptım. Ve nasıl telaffuz edeceğiniz de orada iyi bir şekilde dili böyle F yaparsınız, V yaparsınız diye baya baya bir anlatmaya çalıştım. Bugün sebze ve meyve isimlerini göreceğiz hep beraber. Hazır mıyız? En beğendiğim meyveleri, bugün meyvelerin isimlerine bakacağız hep beraber. Hem orada resmimiz var, hem orada Türkçe, diğer tarafında Arnavutça yazılına ve vurguları nasıl okunuyor. Haydi size afiyet olsun ve hayırlı dersler. Arnavutça dersleri tek tek gelmeye çalışacak ama hani yorucu olmasın diye uzun uzun dersler değil, kısa kısa dersler hazırlayacağım. Resim eşitliğinde olduğunda belki de birazcık daha aklında kalıcı olur diye düşündüm. Yani beğendiğiniz videoları paylaşırsınız, arkadaşlarınıza gönderirsiniz, çok mutlu olurum. Çünkü bir lisan bir insandır ve Arnavut dili gerçekten çok önemli bir dildir. Çünkü kendi halinde apayrı bir dil ama okuması ve öğrenmesi çok da zor değil. Çünkü harflerimiz Türkçe harflerle aynı şekilde yazılıyor. Birkaç tane harf değişikliğimiz var. O kadar da olsun artık. Başlayalım mı? Hemen meyvelere geçelim bakalım.
Nar, Shegë. Türkçe'de nar, Arnavutça'da shegë, sheg. İncir, Türkçe'de incir, Arnavutça'da fiku, fik, fiku, fiku. Türkçe'de olmuş incir, Arnavutça'da fik i pjekur. Olmamış incir, fik i papjekur.
Yaş incir, fik i njomë. Kuru incir, fik i thatë. Fik i thatë. Karpuz, bildiğimiz karpuz. Shalqi ya da bostan olarak denir Arnavutça'da. Ama daha çok shalqi olarak söyleniyor. Kavun, pjepër. Kavun, pjepër. Pjepni. Pjepër. Kavun. Nektari. Arnavutça'da da nektarino. Türkçe'de nektari, Arnavutça'da nektarino, nektari olarak da söyleniyor. Bir fark yok aslında baktığımızda. Kayısı. Türkçe'de kayısı, Arnavutça'da kaysi. Sadece Arnavutça Y ile yazılıyor. Hani J Türkçe'de. Kayısı, kaysi. Kiraz, qershi. Kiraz, qershi. Burada Q ile yazılıyor. Yani qershi, kiraz. Armut, dardhı. Armut, dardhı. Arnavutça'da dardhı. B ile karıştırmayın. Bardhı dediğimiz zaman beyaz oluyor. Burada D, dardhı. Elma, mollë. Elma, mollë. Beyaz elma, mollë bardhë. Kırmızı elma, mollë kuqe. Renkleri daha önceki programda gördük. Hurma. Hurma, hurma, bildiğimiz hurma. Burada bir Trabzon hurması koydum. Çünkü çok seviyorum. Türkçe'de hurma, Arnavutça'da hurma. Dut, Arnavutça'da mana. Dut, mana. Mani zi, siyah dut, mani bardh, beyaz dut, mani kuq, kırmızı dut. Dut. Muz, banane. Yani İngilizce'de ve farklı dillerde banana olarak söyleniyor. Arnavutça'da banane. Muz, banane. Erik, kumbula. Erik, kumbula. Burada güzel bir erik koydum. Çok güzel reçeli oluyor. Çok güzel kompostosu oluyor. Erik, kumbula. Şeftali, şeftalidir. Sadece Arnavutça'da SH ile yazılıyor. Hani çünkü Ş'miz SH ile yazılıyor. İlk derslerde görmüştük. Üzüm, rush. Üzüm, rush. Beyaz üzüm, rrushi bardh, siyah üzüm, rrushi zi, rush. Zeytin, ullinj. Zeytin, ullinj. Her gün 7 tane yememiz gerekiyor sabah kahvaltısında. Çok faydalıdır. Ve en sonunda ayvayı yedik. Yemin ederim ayvayı yedik. Ftua. Son meyvemiz de ftua. Arnavutça'da ftua. Diğer derste görüşmek üzere.